İndüksiyon akımının matematiksel modelini verelim arkadaşlar şimdi. Birim zamandaki manyetik akının değiştiğini, nasıl değişebileceğini gösterdik. İşte biz buna indüksiyon E M K'sı diyoruz. E M K'mız birim zamandaki fi değişimi, yani akı değişimi bakın arkadaşlar. Eksi ifadesi de Lenz kanunundan geliyor. N tane halka varsa başına N koyuyoruz arkadaşlar. İletken telde oluşan indüksiyon E M K'sı, e, dersimizin başında da belirttiğimiz gibi bir manyetik alanda çekilen bir çubuk olduğunda biz burada arkadaşlar bir indüksiyon E M K'sının oluştuğundan bahsetmiştik. Burada baş parmağımızı sağ tarafa, dört parmağımızı manyetik alan yönünde tuttuğumuzda arkadaşlar e, üst taraf avucumuzun gösterdiği taraf artı diğeri eksi olacak bakın. E, bu bildiğimiz pil gibi davranacak arkadaşlar ve elektromotor kuvveti yaratacak. Bu yarattığı elektromotor kuvveti eksi bavulla gösteriliyor. Eksinin Lenz'den geldiğini biliyoruz. Bir açıyla çekilirse sinle çarptığımızı unutmayalım. Bakın çembersel yörüngede dolanması da arkadaşlar e, eksi bavul olarak karşımıza çıkıyor yine. Ama V yerine ortalama hız yazıldığını unutmayalım. B omega bölü iki L kare. Yani şuranın hızı sıfır bakın. Gösterdiğim siyahla karaladığım yerin hızı sıfır. Dolayısıyla buranın hızı sıfır olduğuna göre biz ne yapıyoruz? V artı sıfır bölü iki yapıyoruz. Yani V bölü iki oluyor. Ona da dikkat edelim arkadaşlar.